Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2025 haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci takım oyununu kimin kazanacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2025'te haftanın ilk takım oyununu tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazandı. Ve kırmızı takım da bireysel dokunulmazlığı alan Barış potaya Aslı'yı gönderdi. Takım oylaması sonucunda ise potaya giden isim Sümeyye oldu. Haftanın ikinci takım oyunda yine 7 coğrafi bölgemizden 7 farklı yemek yapılacak. Bu yemeklerin tadımı için yine eski sezonlarda yarışmış yarışmacılar geliyorlar. Eski sezonlardan Eray, Dilara, Furkan, Güzide ve Aras geliyor. Tadımları onlar yapacaklar ve beğendikleri yemekleri seçecekler. Konuk jürilerden en çok oy alan takım haftanın ikinci takım oyunu kazanan taraf olacak. Yemekler yapılırken iki takımın da gergin olduğunu görebiliyoruz. Konuk jüriler tadım yaparken kırmızı takım daha neşeli gibi görünüyor. Ama ben bu oyunu da mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Mavi takım kazanırsa kırmızı takım da Gizem ve Kaptan Nisa potaya giden isimler olabilirler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci takım oyununu kazanan taraf hangisi olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.